Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör. Milletvekillerine koli göndermişsin. Vatandaşın beklediği koliyi milletvekillerine göndermişsin. İçine her şeyi koymuşsun, yöresel ürünlerimizi. Tarhana var, pul biber var, sumak var, ezme var, ceviz var, sucuk var, var da var. Şöyle baktım 1000 lira civarında tutuyor bu koli. Ya vatandaş ekmek bulamıyor, su bulamıyor, konteyner bulamıyor. Sen milletvekillerine koli gönderiyorsun öyle mi? 600 milletvekiline koli göndermişsin. Ayıptır ya. Ayıptır, gerçekten ayıptır. Deprem şehri orası. Depremzede bir belediye orası. Sen depremzedenin rızkını, hakkını niye milletvekillerine gönderiyorsun? Milletvekillerinin bu koliye, bu gıdaya mı ihtiyacı var? Yazıklar olsun. Ben bunu iade ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri de iade edecekler. Buraya harcadığın parayla bir depremzedemize belki bir ev yaparsın. Belki bir yara sararsın. Milletvekillerine koli göndereceğine depremzedenin sorununu çöz.